Selamünaleyküm canlar, kardeşler, merhabalar. Herkes iyidir umarım. Her şey yolundadır İnşallah. Evet, ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Dua ediyoruz. Risale-i Nur okumalarına devam ediyoruz. Evet. İman lezzet veriyor insana. Risale-i Nur da bizim imanımızı takviye ediyor, ziyadeleştiriyor. Ee, iman ne kadar ziyadeleşse insanın da hem imtihanı biraz artıyor hem de imandan aldığı lezzet artıyor. Ne diyorsun? Bütün zorluklar karşısında Allah var. Evet, o her şeye yeter. O her şeye, o vekildir. Allah bizim vekilimizdir. Evet, bu bakış açısı zaten bütün sorunların üstesinden gelmemize büyük bir umut oluyor bizim için. Evet, Allah gerçekten hani bizim vekilimizse o zaman yani çok üzülmeye gerek kalmıyor. Üzülsek de geçici oluyor. Bugün yine Risale-i Nur'dan güzel bir konuyu işleyeceğim inşallah. Risale-i Nur'da çok sık geçen iki tane kavram var. Bunların üzerinde durmak istiyorum. Ee, ne bu konular, bu kavramlar? Evet, ehadiyet ve vahdaniyet kavramları. Bunlar duyduğumuz kavramlar aslında ama tam olarak biliyor muyuz? Ya da nasıl biliyoruz? Evet, şimdi izah etmeye çalışacağım. Şimdi bunların kelime manalarına baktığımız zaman ikisini de aslında Allah'ın birliğini, tekliğini ifade ettiğini görüyoruz. Ehadiyet nedir? Allah'ın varlığıdır, birliğidir. Evet, vahdaniyet nedir? O da Allah'ın varlığıdır, birliğidir. Ancak aralarında bir fark var bunların. Ee, ne oluyor bu fark? Nasıl izah edeyim şimdi ee, bunu? Onunla ilgili bir takım örnekler bulmaya çalıştım aslında. Evet, mesela kainata bakıyoruz. Evet, işleyen bir fabrika kainat, işleyen bir sistem var. Değil mi? Her şey yerli yerinde, her şey intizam içerisinde, bir düzen içerisinde. Ha, bu işleyen sisteme baktığımız zaman e, neye ulaşıyoruz? Bir yaratıcıya ulaşıyoruz. Evet, bu kainat bir yaratıcı tarafından idare ediliyor. Bu işler çevriliyor, bu işler döndürülüyor bir şekilde. Evet, yaratıcının tasarrufunda. Ha, o zaman bu neyi gösteriyor? Allah, Allah'ın vahdaniyetini gösteriyor, birliğini. Ha, tek bir elden çıktığını gösteriyor. Bütün bu e, işleyen sistem, bu fabrika. Evet, şimdi böyle düşünebiliriz vahdaniyeti. Umumi olarak bakıyoruz ki bir düzen var, intizam var, nizam var. Bundan yola çıkarak vahdaniyetini görüyoruz, Allah'ın birliğini, tekliğini görüyoruz. O düzenden, o kainattaki o işleyen sistemden yola çıkarak Evet, şimdi e, mesela şöyle düşünebiliriz. Şöyle bir güneş çizeyim. Evet, ikinci bir örnek olarak. Evet, güneş. Evet, şuraya da şöyle bir deniz çizeyim. Evet. Şimdi denizin yüzeyine ne yapıyor? Güneşin ışığı vuruyor. Böyle bu şekilde. Deniz yüzeyi ne oluyor? Parlak. Evet, parlaklığı görüyoruz. Evet. Bu gördüğümüz parlaklık, bütün denizin yüzeyinde gördüğümüz bu parlak Allah'ın aslında neyini gösteriyor? Vahdaniyetini gösteriyor. Hiçbir varlığı hariç bırakmadan onun tasarrufu, onun rububiyeti, onun icraatları bütün varlık üzerinde görüyorsak, bütün bir şekilde görüyorsak bu onun vahdaniyetini gösterir. Evet, bütünde gördüğümüz zaman, evet, kainat da bir bütün, onda gördüğümüz o bütünlük onun vahdaniyetini gösteriyor. İşte denizin yüzeyindeki o parlaklık diyelim. Evet, yani hiçbir şey dışarıda kalmamış, Allah'ın vahdaniyetini gösteriyor. Onun birliğini gösteriyor. Ya da Allah'ın mesela benim üzerimdeki tasarrufunu düşünelim. Vücudumda işleyen bir fabrika gibi. Evet, bir düzen var, bir intizam var. Hani bütün bunlar neyi gösteriyor? Demek ki bir yaratıcı var. Benim bu vücudumdaki düzeni, bu bu fabrikayı bir şekilde işletiyor bu yaratıcı. İşte benim vücudumdaki bu bütünlükten, bu işleyen sistemden yola çıkarak ne anlıyoruz? Allah'ın vahdaniyetini anlıyoruz. Evet, vahdaniyet, vahdaniyet, onun yaratıcılığını, onun tasarrufunu anlıyoruz. Evet, ya da ne olarak düşünebiliriz? Mesela çiçek bahçesi düşünelim. Böyle renk renk çiçekler var. İşte Allah'ın bütün o çiçek bahçesindeki e, tasarrufu, e, bütün o çiçeklerin düzen ve intizam içerisinde olması, her birinin ihtiyaçlarının karşılanması, bütün olarak baktığımız zaman birbirleriyle uyumlu olmaları, evet, bir yaratıcının varlığını gösteriyor bize. Evet, bütünden yola çıkarak yaratıcıya ulaşmak nedir? Vahdaniyettir. Şimdi ehadiyete gelelim. Ehadiyette ne oluyor? Daha hususi dairede Allah'ın rububiyetini, e, tasarrufatını gördüğüm zaman bu da ehadiyet oluyor. Mesela nasıl? Evet, nasıl? İşte Allah kainatta e, tasarrufatı var. Ama bunun yanında neyi de var Allah'ın?
Her bir varlık üzerinde ayrı ayrı da tasarrufatı var, rububiyeti var, terbiye ediciliği var. Evet, mesela benim e, vücudumdaki bir hücreyi de e, idare ediyor. Bunu idare ederken gökyüzündeki bir yıldızı da idare ediyor. İşte bu onun ehadiyetini gösteriyor. Ehaddir Allah, ehaddir. Her bir varlık üzerinde ayrı ayrı tasarruf sahibidir. Bir e, icraat sahibidir. E, orada onun hükmü vardır. Bu da onun ehadiyetini gösteriyor. Mesela buradaki örnekten, evet, denizin bütün yüzeyinde bu güneşin ışığının yansıması neydi? Vahdaniyettir. Ama bir tane su katresinde, bir tane su katresinde o ışığın görünmesi ise, o ışığın görünmesi de ehadiyettir. Evet, bütün çiçeklerin üzerinde Allah'ın tasarruf sahibi olduğunu anlamamız, idrak etmemiz nedir? Vahdaniyettir. Ancak bir tane çiçek üzerinde, bir tane çiçek üzerinde Allah'ın e, birliğini, Allah'ın tasarrufunu, icraatını görmemiz, bu da ehadiyettir. Evet, tekten yola çıktığımız zaman onun ehadiyetini görüyoruz. Bir tane kuşu da besleyen odur, bütün kuşları besleyen de odur. Evet, benim bütün vücudumdaki e, idareyi, işte bütün e, bu sistemi e, yöneten, idare eden, terbiye eden o Allah'tır, vahdaniyetini gösterir. Evet, vücudundaki bir tane hücreyi idare eden de yine Allah'tır. O da onun ehadiyetini gösterir. Evet, ehaddir. Bir tane çiçeği e, idare eden odur. Bütün çiçekleri idare eden yine odur. Şimdi gökyüzündeki bu e, şeye bakalım. İşte bu yıldızların olduğu işte o galaksiler sistemini. Evet, bir tane yıldızı, bir tane yıldızı idare eden Allah'tır. Onun ehadiyetini gösterir. Bütün o galaksileri, yıldız sistemlerini, güneş sistemini hepsini idare eden, oradaki o sistemi bütünlük içerisinde idare eden Allah'tır ve onun vahdaniyetini gösterir. Evet, o zaman nasıl e, diyebiliriz? Bütün, bütünün içerisinde, bütünün içerisinde onun varlığını, tasarrufunu, icraatını gördüğümüz zaman, evet, o zaman o bütünlükte bir yaratıcıya ulaştığımız zaman ne oluyor? O Allah'ın vahdaniyetini gösteriyor. Ama her bir varlık üzerinde ayrı ayrı onun rububiyetini, icraatını, onun tasarrufunu fark ettiğimiz zaman, evet, bu da onun neyini gösteriyor? Neyini gösteriyor? Ehadiyetini gösteriyor. Mesela bir tane e, şey düşünelim. Bir tane anne. Bütün çocuklarıyla da ilgileniyor.
Tek tek olarak da ilgileniyor. Hepsiyle ayrı ayrı da ilgileniyor. İşte bütünüyle ilgilendiği zaman o vahdaniyette bir örnektir. Tek tek ilgilenmesi de evet neyi gösteriyor? Allah'ın ehadiyetini gösteriyor. Mesela kainattaki o zaman insanları düşünelim. Yani ya da dünyadaki insanları düşünelim. Allah bütün insanlarla ilgileniyor değil mi? Bütün insanların ihtiyaçları, rızıkları, her türlü maddi ve manevi ihtiyaçları, kafir de olsa buna dahildir. Onların da ihtiyaçlarıyla ilgileniyor Allah Teala. Bu onun vahdaniyetini gösteriyor. Hiçbirinin yani rızkı, işte ihtiyaçları eksik kalmıyor. Evet, bu Allah'ın vahdaniyetini gösteriyor. Ama onlarla ilgilenirken, onları idare ederken seninle de benimle de hususi olarak ilgileniyor. Bu da neyi gösteriyor? Allah'ın ehadiyetini gösteriyor. Evet, o ehaddir. Her bir varlık üzerinde tasarruf sahibidir. Evet, rububiyet sahibidir. Evet, vahdaniyet ve ehadiyet kavramları bu şekilde. Neydi kısaca? Tekrar söylemek gerekirse. Vahdaniyet umumidir. Evet, vahdaniyette zihin biraz dağılıyor. Ee, her şeyi birden insan düşünemiyor çoğu zaman. Ee, orada zihin dağılıyor ama her bir varlık üzerinden ona giden bir yol mutlaka bulunuyor. Burada zihin hiçbir şekilde dağılmıyor. Mesela bütün yıldızları düşünmek mi e, daha kolaydır? Tek bir yıldıza odaklanmak mı daha kolaydır? Evet, buradan anlayabiliriz. Ya da bütün yıldızlara bakarak Allah'ı düşünmek mi kolaydır? Ya da tek bir yıldızdan, hani hiçbir engel tanımadan ona bakmak mı daha kolaydır? Evet, işte arada böyle bir fark var. Vahdaniyeti düşündüğümüz zaman biraz zihin dağılıyor ama ehadiyette direkt her bir varlık üzerinden ona giden bir yol mutlaka çıkıyor. Evet, bugünkü dersimiz bu şekilde. Selam ve dua ile.